İnanılmaz bir kitap okuyan kız vibe'ı veriyor muyum? İnanılmaz kitap okuyan bir kız vibe'ı vermek benim için önemli mi? Yok, önemli değil. Neyse. <clears throat> Merhaba. Bugün sizlere birkaç kitap tavsiyesinde bulunacağım. Yani ne tarz kitaplar? Böyle kitabı okurken böyle hayattan zevk aldığım, böyle hayatımı kolaylaştıran, yani hayattan zevk alışımı kolaylaştıran kitaplar bunlar. Evet. Yani mesela böyle hayatına devam ediyorsun ama aynı zamanda o kitabı okumaya devam etmek istiyorsun. Yani o kitap bir aklın ucunda ve hani çok zevk alıyorsun. O tarz kitaplardan bahsedeceğim size. Önce bayağı da var. İnanılmaz fazlalar. Aslında o kadar da fazla değiller. Yani şuraya bakacak olursanız şurada da kaç kitap var? 20 kitap var. Okey, başlıyorum o zaman. Şimdi Tolstoy'dan başlayayım. Tolstoy'un şu üçlemesi: Çocukluk, İlk Gençlik ve Gençlik. Benim çok hoşuma gitmişti. Yani özellikle çocukluk, böyle hani herkes çocukluğunu böyle içinde taşıyor. Yani her zaman onun yanında olduğunu böyle arka planda hissediyorsun. Arka planda hissettiklerini bu kitabı okurken biraz gün yüzüne çıkıyor ve bu insanda biraz tatlı bir hissi oluşturuyor. En azından bende öyle olmuştu. Sonra devamındaki kitaplar da güzeldi. Yarı otobiyografik bir kitap. Sadece sonu pat diye bitiyor. Gençliğin sonu. Ve hani gençlik 2 olsaydı falan oluyorsun. Ama yine de böyle çok güzel hissettiren kitaplardı. Yani altını çizeceğiniz cümle olacağını söyleyebilirim. Hoşunuza giden cümleler olacak. İkinci kitap biraz psikolojik bir kitap seçelim. Ölmek istiyorum ama çok bok de yemek istiyorum. <laughs> Bu bir tane kadının psikiyatristiyle olan direkt diyaloglarını yazdı ve hani sonra da kendi cümleleriyle ilgili hani birazcık böyle hayattan neler çıkardığını yazdığı yazı, kitap. Benim hoşuma giden kısmı kendi yazıları, yani psikiyatristin dediği şeyler de beni çok etkiledi ve birçok insanın bu kitaptan böyle bir parça bulabileceğine inanıyorum. Yani böyle bir farkındalık yaşayabileceğini düşünüyorum.
Özellikle biraz kendinizi sevmeme ya da hani kendinizi yani kendinize saygılı olmama gibi durumlar yaşıyorsanız bence bu kitap güzel bir kitaptı. Birazcık daha küçük bir kitaptan diğerlerine göre küçük. <laughs> Bu kitap beni çok etkiledi. Beni fena halde etkiledi ve birçok arkadaşım kitabı hediye ettim ve birçok arkadaşıma önerdim ve birisine de verdim ve geri gelmesini bekliyorum. Aslında bu kitap arkadaşımın kitabıydı. Ben ondan okudum. Sonra o kadar sevdim ki aldım. Yani bilmiyorum. Bana kazandırdığı şey bir bakış açısı oldu. Bir felsefik bir bakış açısı ve bunun öncesinde Shakespeare'in Fırtına kitabını okumak da gerekiyor. Böyle bir kitabın var olması da hani çok böyle inanılmaz bir kitap. Hani nasıl yazılmış ki? Wow yani. Ve öyle. Yani bilmiyorum, mesela işte Fırtına kitabında bir tane Caliban karakteri var. Ve burada da kızın gözünde anlatılan bir Caliban karakteri var. Ve o Caliban karakteri aslında böyle gerçek hayatta şey diye sorduğunuz bir soruya dönüşüyor. Benim Caliban'ım kim? Hani benim potansiyelimi gerçekleştirmemi engelleyen, beni zincirleyen şey ne? Ve sonra böyle kendi hayatınızda bir farkındalık yaşıyorsunuz. Ve şöyle bir kitap. Üç kitabın birleşmesi. Aslında aynı. Yani bu kitap hakkında konuşmak istemiyorum. Onu gidip okuyun ve bence inanılmaz bir... Yani bilmiyorum, çok hoşuma gider okudum. Ve wow. Böyle tamamlanmış kitapları çok seviyorum. Sırça Fanus. Şimdi bu kitabı bana İngilizce öğretmenim önermişti. Ben başka bir kitapta, Gece Yarısı Kütüphanesi kitabında Sylvia Plath'ın İncir Ağacı teoremini hani orada okumuştum. Ve sonra çok hoşuma gitmişti böyle oradaki metafor. Sonra işte İngilizce hocam da bu kitabı önerdi ve aslında onun tüm sınıfın okuduğu proje gibi bir şey yani. Bir ödev gibi bir şeymiş. Ve sonra dedik işte bir ay boyunca işte arkadaşlarımla gözlemledim ve hepimiz o kadar depresifleştik ki dedi. <laughs> Ve beni bu kitabı almaya iten şey de buydu. Yani depresifleşmek. Ama ben böyle okurken hiç de şey hani depresyon moduna girmedim. Ay canım, çok güzel bir kitap okuyorum modundaydım. Yani bana böyle hissettirdi. Ve Sylvia Plath'in böyle olay örgülerini inanılmaz işlemesi benim çok hoşuma gitti ve Bu kadar. Ve bazı alıntılar da hani çok hoşuma gitti. Öyle. Sonra Kirpinin Zarafeti. Bu kitap inanılmaz bir kitap. İnanılmaz bir kitap. Zaten yazarı felsefe. Sanırım felsefe mezunuydu. Felsefe dersleri vermiş. Yani felsefik düşünceler uçuşuyor ve bunu o kadar tatlı bir kurguyla vermiş ki ve ben zaten önce filmini izlemiştim ve sonra kitabını okudum ve ikisini de çok beğeniyorum ama tabii kitabı bambaşka bir şey. Çok güzeldi. Evet. Sophie'nin Dünyası. Bu kitap hani felsefe giriş niteliğinde. <laughs> İşte Sophie bir gün bir mektup alır. Kimsin sen yazılı bir mektuptur ve buradan bir felsefe kursu mektupları başlar. Kitap intihar ediyordu. <laughs> Ve bütün filozofların böyle düşüncelerini, hani o dönemlerin nasıl olduğunu anlatan çok güzel bir kitap ve bence bilmiyorum YKS'ye hazırlanıyorsanız da güzel bir kitap diye düşünüyorum. Eğlenceli okuması ve böyle insanın kafasında böyle bir sürü yani bu kitap hani bir hidrojen atomunun parçasından tutun yıldızlara kadar uzanan her şeyi ama her şeyi incelemiş ve bu insanın kafasında yani parıltılar oluşturmasından ne yapsın? Şimdi aynı yazarın iki kitabı. Bir tanesi Nietzsche Ağladığında, bir tanesi Günübirlik Hayatlar. İkisini de sevdim. Bu birazcık hani kendi hayatından 10 tane danışanı ile alakalı yazdığı bir kitap. Bu ise bir kurgu eşliğinde verilmiş ve ikisi de benim çok hoşuma gitti ve ikisinden de inanılmaz etkilendim. Özellikle bundan daha çok etkilendim. Ama buradaki insanlardan da çok etkilendim. <laughs> Yani ikisini de sevdim ama genelde insanlar bu kitabı daha çok seviyor. Öyle bir bilgi. Küçük Prens. Yani bu belki hani biraz büyüksünüzdür ve hani bunu çocuk kitabı olarak görüyorsunuzdur. Ama kesinlikle değil ve kesinlikle okumanız gerekiyor. Okursanız pişman olmazsınız. David Copperfield. Yani bu bir Dickens'ın kitabı. Yani bir çocukluktan başlayan ve o çocuğun ömrünü anlatan bir kitap. Ömür. <laughs> Ve yani çok güzeldi yani. Öncelikle o hani birazcık hani çocukluğunda bazı şeyler yaşıyor ve bu insanın hani kalbini çok kırıyor. Ama sonra gerçekten koca bir hayat yaşıyorsunuz. Yani okumuyorsunuz, yaşıyorsunuz. Böyle oradaki karakterlerle bağ kuruyorsunuz. Onlarla üzülüyorsunuz, onlarla seviniyorsunuz. Yani bu bir kitap değil, yani bu bir hayat. Şimdi Camus'tan Yabancı. Yani bu kitabı ben hani çok popülaritesi fazla diye gördüm. <laughs> Ve benim de hoşuma gitti ama böyle inanılmaz zevk aldım ve hani dayanamıyorum. Sonunu okuyacağım. Hiçbir zaman öyle demedim de. Demedim ama böyle kitap kapattıktan sonra ve düşündükten sonra wow oldum. O yüzden güzel bir kitaptı. Bu kitabı kesinlikle bütün videolarda görmüşsünüzdür. Ne kadar okunması gerekenler listesinde sürekli insanların listesinde yer alan bir kitap. Gerçekten de bence hak ediyor. Ve ben bu kitabı okuduktan sonra bu kitabı okudum. Yani aslında alakasızlar ama ikisi de benim böyle çok etkileyen kitaplar oldu ve böyle artı artı hani. Yani böyle kitaplar aslında biraz nadir çıkıyor karşıma böyle. Tam benim tarzım, benim zevkim işte. Hani birinin çok zevki olduğu bir kitap sizin hani o kadar size o kadar hitap etmeyebiliyor. Ama böyle hani bazı kitaplar hani dediğim gibi en başta da böyle hayattan zevk almanızı sağlıyor ve ben hayattan zevk alırken bir de hayatıma bu girdi ve inanılmaz zevkler <laughs> aldım. Bunu kesinlikle okuyun. İnanılmaz. Belki 80. sayfaya kadar biraz sıkılacaksınız ama sonra akıp gidecek yani. Kalın olduğuna bakmayın. Öyle. Bu kitap da inanılmaz bir kitaptı ve inanılmaz bir kitaptı. Okuyun. Şimdi Oblomov. Ya Oblomov bana bir de yarısından sonra post-it siparişim gelmişti. <laughs> Yani çok güzel bir kitap. Oradaki iki tane, yani kitabı bitirdikten sonra iki karakterin, yani bizim ana karakterle bir yan karakter ne kadar zıt olduğunu görüyoruz. Ve çok hani değişik bir tamamlanmış hissi veriyor. Yani kitap sana ne anlatmaya çalıştı? Aslında bence her kitap her okura farklı şeyler anlatır. Ve mesela ben en yakın arkadaşımla bu kitap hakkında inanılmaz bir farklı bakış açılarıyla okuduğunu fark ettim. Ve bunu onunla konuşmaktan da inanılmaz zevk almıştım ve belki siz de okursunuz ve çok değişik şeyler hissedersiniz. O yüzden neden okuyamıyorsunuz ki?
Evet, bir Rus kitabı. Rusumsu. <laughs> Babalar ve Oğullar. Bu kitabı sevdim. Çünkü hayatımdaki bir insanı benzer bir karakter işlenmişti. Ve hani genciz, 20'li yaşlarındayız ve insanlardan çok çabuk etkilenebiliyoruz. Böyle kendimizin bir düşüncesi olmasını istiyoruz. Ama hani o kadar küçüğüz ki ve gelişmemişiz. Bazı insanlar biraz daha zeki oldukları için böyle önde gidiyorlar ve biz de onlarla hani bir yoldaş alıyoruz. Ama sonra o yola girdiğimizde aslında biz onu istemediğimizi fark ediyoruz ve kendi düşünce yollarımıza geçiyoruz. Bunu bu kitapla hissetmek çok hoşuma gitmişti. Belki siz farklı şeyler hissedersiniz. Şimdi yine tekrar Tolstoy'dan Diriliş. Bu kitabı okurken inanılmaz, inanılmaz bir zevk aldım. Akıp gitti ve ilk defa yerlere işaretlediğim kitap oldu. Yaklaşık. Yani böyle farklı bir dünyaya girmek hoşuma gitmişti. O mahkumların dünyasına. Ve hani insanların yaptığı şey doğru mu? Böyle adaletsizlikler, böyle inanılmaz birbirine girmeler. Ve Tolstoy cidden bağımlılık yapıyor. Sanırım en çok kitabını okuduğum yazar bu yazar. Son olarak da bir psikolojik kitapla İyihissetmek. Ben kişisel gelişim kitaplarına inanmıyorum ama şu tür kişisel gelişim kitaplarına işte ayağa kalk ve işte artık başla, işte sen yapabilirsin, kendini sev ve özgüven ol. Bu kitaplara inanmıyorum. Ama inandığım şey bu kitap. Gerçekten kitabı okuduğunuzda iyi hissediyorsunuz. Yani sadece duygularınızla kaybolmak değil de o duygularınızı var eden düşünceleri anlamanızı sağlıyor. Yani aslında sizi öfkelendiren, sizi ağlatan şey yaşadıklarınızdan daha çok sizin düşünceleriniz oluyor. Ve bunu anlamak gerçekten güzel hissettirdi bana. Gerçekten iyi hissettim. Ve bu kitap bence hani bir kere okuyup kenara atılacak bir kitap değil. Bilişsel çarpıtmalar var. Mesela ben bu kitabı tam bir yıl önce okudum. Ve sonra tekrar baktığım zaman bu çarpıtmaları ben yine yapıyorum oldum. Yine hani ne kendimi kötü hissettiriyorum. O yüzden böyle ara ara göz gezdirmelik, yani başucu kitabı denilebilir bence. Böyle birazcık bakış açınızı değiştirecek bir kitap. Olaylara, kişilere karşı, yaşama karşı, öfkeye karşı. O yüzden bu kitaba bir şans verin derim. Şimdilik bu kadardı. Umarım birkaç kitabı alıp gerçekten benim aldığım zevkin daha kat katını hissedersiniz. Görüşürüz.